Değerli tarih severler, yeni videoda hoş geldiniz. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Bugünkü videomuzda Selçuklu'nun Kösedağ yenilgisinden kısaca bahsedeceğiz. Ve e, Sultan ikinci. Gıyasettin'in e, bu savaşta nasıl e, Selçuklu ordusunu mağlup olmasına sebep olduğundan kısaca bahsedeceğim. Evet, ilk olarak Sultan ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev babası Alaaddin Keykubat'ın zehirlenmesinden sonra başa geçti. Ve başa geçmesinden sonra o dönem e, devlette çok etkili olan Vezir Saadettin Köpek'le e, arası açıldı. Tabi bundan sonrasında Sultan ikinci. Gıyasettin e, Saadettin Köpek'in devleti ele geçirme tehlikesine karşın onu öldürtme kararı aldı. Kuadabat Sarayı'nda Saadettin Köpek öldürüldü. Ve Sultan ikinci. Gıyasettin bu sefer Babai İshak isyanıyla uğraşmak zorunda kaldı. Tabi o sırada e, Moğol Hanı Ögeday Han ölmüş ve e, yerine karısı Naip olmuştu. Sonrasında Selçuklu Sultan Gıyasettin Keyhüsrev bu isyanı zor bastırdıktan sonra e, Moğol tehlikesine karşı e, bir takım tedbirler alamadı. Ondan öncesindeki Sultan Alaaddin Keykubat Moğollara karşı tedbir almıştı. Ve Moğollar <clears throat> Anadolu'ya e, istila hareketiyle e, gelip o bölgeyi yağmalamak için harekete geçti. Baycu Noyan komutasındaki ordu ilk olarak Erzurum'a girdi ve Erzurum yerle bir edildi. Moğollar Erzurum'dan sonra Sivas'a doğru ilerlemeye başladı. Sultan ikinci. Gıyasettin Keyhüsrev de bu süre içerisinde ordusunu topladı ve Sivas'ın Kösedağ bölgesinde iki ordu karşı karşıya geldi. Tabi Selçuklu ordusu içinde e, e, Gürcü askerleri de bir takım Ermeni askerleri de bulunuyordu. Bu paralı askerler ve Moğol ordusu e, kalabalık ama Selçuklu'nun e, yenme potansiyeli vardı. Ancak savaş başladıktan sonra Sultan ikinci. Gıyasettin savaşı kazanamayacağını düşündü ve savaş meydanından atıyla kaçtı. Tabi Moğol ordusu sultanın kaçtığını öğrenince hücuma geçti ve Selçuklu ordusunu darmadağın etti.
Baycu Noyan e, bundan sonrasında orduyu Konya'ya doğru ilerletti. Tabi vezirle, Selçuklu veziriyle Mübarizettin Ali ile anlaşarak e, Konya'yı kuşatmaktan ve Selçuklu tamamen istila etmekten vazgeçti. Selçuklu Kösedağ yenilgisini aldıktan sonra büyük bir e, yenilgi sonucunda dağılma dönemine girdi. Beylikler kuruldu ve bu beyliklerin kurulmasından sonra sultanlar Moğolların atamasıyla göreve geldi. Moğol valileri, komutanları, hanları, sultanları kukla olarak kullandı. Anadolu'dan ağır vergiler aldılar. Ee, ve bu tabi Anadolu'daki birliği maalesef bozdu. Eğer ki e, Moğollar Anadolu'ya girmeselerdi, Anadolu'yu talan etmeselerdi Selçuklu da bugün hala yaşayacaktı ve belki e, tarih bir şekilde değişecekti. O sadece o küçücük hata, sultanın yaptığı hatalar ve savaş yerinden kaçması aslında Türk tarihini değiştirdi. Tabi alternatif olarak düşünsek bile e, tarih bilimi tabi keşkeleri kabul etmiyor. Keşke böyle olsaydı, keşke yenilmeseydi. Tabi e, böyle diyemiyoruz maalesef. Zamanında olan oldu ama olmasaydı e, nelerin olacağını e, az çok düşünebilirdik. Evet. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Tekrardan muhabbetlerimi sunuyorum.